Merhaba. Ne haber? Sana biraz mesaj var. Bir dinler misin?
Merhaba yengem. Güven abi çok iyi bir insan. Gerçekten çok temiz kalpli bir insan. Ve kutu kutu pense oynamayı o kadar güzel biliyor ki, o kadar iyi oynuyor ki. Neyse üzülmeyeceğim. Tamam, üzülmeyeceğim. Yani çocuklarınız olacak inşallah. Hep beraber el ele tutuşup kutu kutu pense oynarsınız. Yani hayal etmesi bile o kadar güzel ki. Neyse tamam, sakin olayım. İnşallah mutlu olursunuz, birlikte olursunuz. Yani bilmiyorum yani. Kutu kutu pense elmamı yersen.
Sinem, Güven abi nasıl bir insan?
Bence çok iyi bir insandır. Hamarat.
Çok iyi araba lastiği değiştiriyor bu arada.
Aynen.
<laughs> Bence ona evet demelisin.
Bence de evet demelisin.
Güven abi seni çok seviyor. Sana çok aşık. Bir de bir sır vereyim mi? O çok iyi bulaşık yıkar, bir de çok iyi tost yapar.
Eğlenceli bir oyun arkadaşı arıyorsan dayımdan iyisini bulamazsın.
Güven seni çok mutlu edecek.
İyi bir ikna edici arıyorsan kesinlikle babamı seçmelisin. Yıllardır bana kimsenin toplatamadığı şeyleri toplatıyor, biliyor musunuz? Gerçekten herkese her şeye ikna edebilen bir babam var. Haberiniz olsun diye söyledim.
Güven abimiz sevdiğimiz bir abimizdi. Oturmayı kalkmayı adabı iyi bilirdi. Janti adamdı. Mesela ben bilmem.
Güven seni seviyor.
Güven sana bol bol çikolata alacak.
Ben, sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin o.
Güler abla, bence Güven abiye evet demelisin. Çünkü o çok yüce gönüllü bir insan. Evinin direği, çocuklarının babası olabilir.
Güven abi nasıl bir insan?
Güven nasıl bir insan? Güven çok güzel iş yapan, çok güzel yemek yapan, çok güzel temizlik yapan, hatta hatta diyebilirim ki çok güzel halı yıkayan bir insan.
Bence Güven'e evet demelisin.
Aşkım.
Artık cevabını bekliyorum. Hadi ama.
Nazarlardan korusun Allah seni, yalanlardan uzak tutsun sevgimi, yaşatmasın.
Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin. Ah bu yağmur yalnız mıymış, dindim efendim. Ah bu yağmur yalnız mıymış, dindim efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün yansın gece.
Benim başka kimim var? Bir canım var, o da senin yar. Senin dolmuyor yerin bak. Gel demem.